Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda hepinize. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeşil Yapı ve BRKSN'ın kısaca değerlendirmesini yapacağım. Yeşil Yapı'da ve BRKSN'da düşüşler güzeldir isimli bir video paylaşmıştık. Burada düşüşleri devam etmekte. Kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Doğru yere gelene kadar beklemeye devam edeceğiz. BRKSN'da başladığımız 10.48'den başladığımız düşüş yolculuğu şu an 9.41'lerde. Bugün 14 Nisan. Yeşil Yapı'da ise şuradan hesap edersek 3.42'den başladığımız, yani zirveden başladığımız yolculuğumuz şu anda 2.87'lerde. Yani biraz daha düşmesini öngörüyoruz. Biraz daha düşmesini bekliyoruz. O yüzden doğru alım zamanı ve doğru yeri beklediğimiz için takibe devam ediyoruz. Bu şekilde aynen devam. Doğru yere geldiğinde alımlarımızı yapacağız ve tekrar zirveyi zorlayana kadar bekleyeceğiz. Yeni bir merdivene, yeni bir basamağa doğru inşallah gelmiş olacaktır.